Ürünlü geleneksel atlı sporlar tesisinde yapılan yarışlarda rahvan atlar şampiyonluk için kıyasıya yarıştı.
Atasporlarımız Ulu Türkistan'dan bizimle gelip Anadolu'da yaşamaya devam eden önemli bir kültür değerlerimizdendir. Yaşanmışlık, ortak değerlerin birleşimi, tecrübe birikimi neticesinde Türk milletinin birliktelik ruhunu temsil eden ecdat yadigarı spor dallarına sahip çıkmak bizim asli vazifelerimizdendir.
Büyükşehir Belediyesi koordinasyonunda yapılan Rahvan Atlar Türkiye Şampiyonası yarışları izleyicilerin nefeslerini kesti.
Türkiye'de geleneksel sporların bir tane federasyonu vardı. Bugün hamdolsun 4 tane federasyonumuz var. Aynı sayıdaki sporla 4 federasyon marifetiyle artık ilgilenmiş oluyoruz. Böylelikle bir tarafta geleneksel atlı sporlarımız, bir tarafta geleneksel güreşlerimiz, bir tarafta geleneksel okçuluğumuz kendi federasyonlarına kavuştular. Uğruna mesai verdiğimiz iş memleket işi bir yandan. Çünkü kendi kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Yeni nesillere aktarmaya çalışıyoruz. Onun için bu memleket işinde emeği olan herkesten Allah razı olsun.